Bir gece önceden ıslatıp suda haşladığımız, yarım kilo suda haşladığımız 250 gram fasulyemizi iyice eriyene kadar kaynattık. Şimdi sıcak sıcak blenderdan geçireceğim. El blenderıyla sıcak sıcak iyice el blenderıyla eziyorum. Ezdik fasulyemizi. Şimdi tel süzgeçten geçireceğiz. İçindeki kabukları ayrışsın diye tel süzgeçten geçiriyoruz. Süzgeçten geçirdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar tencereye alıp şeker ile pişireceğiz. Bir bardak şekerimizi ekliyoruz. Bir yemek kaşığı da fazladan koyacağım. Fasulyemiz suyunu çekene kadar, koyulaşana kadar devamlı karıştırarak pişiriyoruz. Karıştırmayı hiç bırakmadan iyice koyulaşana kadar pişireceğiz. Gördüğünüz gibi iyice sulandı. Tencereye koymadan önce koyuydu, koyu kıvamdaydı. Şimdi bu suyunu çekip iyice koyu kıvama gelene kadar şeker ile pişiriyoruz. Koyulaşmaya başladı. Şimdi altını kapatıp soğumaya bırakacağız. Ara ara karıştırarak tamamen soğumasını sağlayacağız. Fasulye karışımımız iyice soğudu. Şimdi 25-30 gram kadar tereyağı ekliyorum. 2 pakette vanilya ekleyeceğim. 2 dakika boyunca mikserle yüksek devirde çırpacağım. Mikserle iyice karıştı mı yüksek devirde 2 dakika boyunca çırpacağım.
2 dakika çırptık. Şimdi renklendirerek kullanacağız. Ben ikiye ayıracağım. İki ayrı renk yapacağım. Bir damla sıvı yeşilden damlatıyorum. Renk tonu ne kadar isterseniz o kadar damlatabilirsiniz ve azar azar koyacağım ben. Kremalarımız hazır. Kremalarınızı pasta süslemenizde, çiçek yapımında kullanabilirsiniz. Cupcake'lerde kullanabilirsiniz. Kremamı şimdi streç filmle üzerine hava almayacak şekilde kapatıp dolabıma koyacağım. Dolabımızda bir hafta, 2 hafta kadar bu şekilde saklayabilirsiniz. Kullanmadan önce en azından 3 saat buzdolabında bekletirseniz daha iyi olacaktır.